Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün sevenlere selam olsun. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bir kasa ve içi bayağı büyük bir kasa, bir oda tipinde. İçinden bunlar çıktı arkadaşlar. Bunlar gümüş. Bakın oksitlenmiş. Bu gümüş arkadaşlar. Kim bilir kaç yıllık. Gümüşün gramı şu an 1 dolara yakın arkadaşlar. Gümüşün gramı. Gümüş de iyi paradır yani. 1 kilo gümüş şu an 10.000 dolar yapıyor. 8.000 dolar para yapıyor şu an. Bugün 11 Mart 2022 tarihindeyiz. 1 kilo gümüş 8.000 dolara yakın para yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi kasa. Gördüğünüz gibi kapağı var. Kapağını açmışlar. Üst taraf toprakla doldurulmuş. Bakın kasanın üstüne iyi bakın arkadaşlar. Üst tarafına. Böyle kaya, hep yerle bir kaya yani. Böyle harç atılmış, şap atılmış gibi kaya. Bakın kasanın üst tarafları. Bu bölgelerde kasa olur. Yani böyle yerle bir kaya, böyle şap atılmış gibi kaya düzeneği varsa yerde genelde kasa olur. Şimdi bunun kapağı da var gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine gireceğiz. İçi de bayağı büyük. Arkadaşlar mesele burada şu. Bu kasayı bulduğunuz zaman, içine girdiğiniz zaman içinde kemik olur ama bir hazine göremeyebilirsiniz. Ya da sadece bu tabağı gördüğünüz gibi bir tabak var kasanın içinde. Ama kasaların, mezarların, odaların gizli çekmeceleri var. Yani böyle içine girdik. Altından giriş olabilir, sağından başka odaya giriş olabilir. Duvarda gizli çekmeceler, gizli kasalar olur. Cep derler onlara. Yani bir kese para koymuş olabilir, altın koymuş olabilir, elmas koymuş olabilir. Kasanın üstünden ve içinden alan tarama, define çubuğuyla girmeniz lazım. Define çubuğunun yöneldiği tarafları içini çekiç keskiyle kırmanız lazım. Üstten odayı çizip odanın dışında çarpı yapan yer var mı? Bakmanız lazım. Çünkü bu duvarı delip içine bir şey koyduğun zaman malzeme nerede kalır? Odanın dışında kalır. Yani üstten oda çizersen odanın dışında kalır malzeme. Odanın dışında çarpı yapar. Duvara saklanmışsa. Yani bugün günümüzde insanlar duvarı buluyor, odayı buluyor, mezarı buluyor.
Ama oranın gizli cebini bilmiyor. Gizli girişini bilmiyor. Diyor ki ya bu oda boşmuş diyor. İşte odanın içine, kasanın içine üstten alttan alan taramayla gireceksin. Alan taramanın döndüğü yeri kıracaksın. Aynı duvar gibi görünür. Böyle Horasan'da yaparlar, normal duvarmış gibi görünür kasa yeri. Baktığın zaman anlayamazsın yani. Sadece çubuk döner oraya. Yani bu videonun konusu ne? Bu videonun konusu şu. Bakın burası odanın içerisi. Kazıyor defineci kardeşler. Bu videonun konusu ne? Bu videonun konusu bir odaya girdiğin zaman çubuk son çarpıyı yapana kadar orayı kazacaksın. Duvarı yoklayacaksın alan taramayla. Üstten yoklayacaksın. Alttan yoklayacaksın. Tünel içinde aynısını yapacaksın. Mesela tünelin içine giriyorsun. Tünelin içinden de dışından da alan taramanın çarpı yaptığı ya da yöneldiği noktayı bulacaksın. Çekiç keskiyle kıracaksın. Çekiç ve keskin çok sağlam olacak. Hem seni yormayacak hem de sağlam çekiç keski olacak. Çelik, saf çelik keski kullanacaksın. Hem yan keski hem ucu sivri keski kullanacaksın. Yük de hafif ama iyi olacak. Mesela titanyum keski çok serttir ama çok hafiftir. Titanyum keski. Titanyum keski bulabiliyorsanız titanyum keskiler müthiştir. Çok hafiftir. Kuş gibidir. Ama çelikten daha sağlamdır titanyum. Titanyumun özelliği odur. Altın da nedir? Özelliği ağırdır, bakır gibi yumuşaktır. Altın bütün maddelerden ağırdır. Aynı ölçüde. Yani 1 kilo altının ağırlığıyla 1 kilo demirin ağırlığı bir olmaz. 1 kilo altın 1'e 10 basar. Demirden 10 kat daha ağır olur. Titanyum ise çok sert, çelikten sert ama çok hafif olur. Altın ağır olur, çok yumuşak olur. Bakır hem yumuşak hem ağır olur. Definecilik fizik işidir. Yani fiziği de iyi bileceksiniz. Bakın bu kasanın üst tarafı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın gördünüz mü? Kasa neredeymiş? Böyle bir dünya horasan serpmişler buraya. Pat, burada az bir şey toprak var. Otlar var. Hop, burada kasa var. Buradan şunu da anlıyoruz. Böyle düz kayalıkların boşluk olan bölümü, toprak olan bölümü, otlu olan bölümü demek ki kasa ve oda girişi oluyor. Buradan bunu da anlıyoruz.
Evet, bu videonun devamı gelirse çekeceğiz arkadaşlar. Size böyle maceraları yaşatacağım. Eğer sizin elinizde de böyle videolar filan varsa, kasa açma anı, iskelet bulma anı, define bulma anı varsa bu videodaki telefon numarasından bana WhatsApp'a gönderin. Ya da dağda taşta arama yaparsanız, yardım isterseniz bana bu videonun WhatsApp numarasından atın, ben size yardımcı olurum. Halkla benim arama kimse giremez arkadaşlar. Ben kimseye hesap vermem. Rahat olun yani. Ben her zaman halktan yanayım. Benim tarafım her zaman halktan yana, devletten yana değil. Siyasiden yana değil. Ben her zaman halktan yanayım. Benim için varsa da yoksa da halktır. Her şey halk için. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, define işini yapacaksanız en iyi, en başta gelen define aleti alan taramadır ya da define çubuktur. Bir de bunun 7 hareketi vardır. 11 hareketi vardır. Tutuşu, yürüyüşü, derinlik alması, kasa hareketi, tünel hareketi, oda hareketi, metal test hareketi. Bakın metal test hareketini ben icat ettim. Özel bir derinlik alma hareketi var. İndir kaldırma olayıyla. Onu ben icat ettim. Ben buldum yani, icat ettim derken. Çubuğun sırları bitmiyor arkadaşlar. Ben sırlarını buldukça paylaşıyorum. Çubuğun şu ana kadar 5 sırrını buldum ve onlara bir hareket adı koydum. Derinlik alma hareketi, metal test hareketi, oda giriş hareketi, kasa hareketi, altta su var mı yok mu hareketi. Bunları hep ben buldum yani. Metal test hareketi gibi şey işte. İçinizden çok iyi defineciler çıkacak. Ona şüphe yok. Defineci adam akıllı olur, uyanık olur. Nerede ne yapacağını iyi bilir. Önce can. Önce canınız önemli, sonra yanınızdakinin canı önemli. Hayatınızı riske atacak dar deliklere girmeyin. Göçecek yerlere girmeyin. Bir arkadaşınız yoksa yanınızda mağaraya girmeyin. Mağara içerisinde ateş yakmayın. Soğuk havalarda mağara ve odalarda kalmayın. Donarsınız. Sıcak havalarda fazla derinliklere gitmeyin, havasız kalırsınız. Çıkamayacağınız yere girmeyin. Kazı yaparken ilk düşüneceğiniz şey, ani bir durumda nasıl kaçabilirim? Nasıl bu çukurdan çıkabilirim? Önce çıkacağını tespit edeceğin yere girecek, ona göre kuyuyu kazacaksın.
Evet arkadaşlar. Bir başka macerayla görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Defineciler kaya üzerindeki renklerden şüphelenir. Sıra dışı yerden şüphelenir. Çökme varsa şüphelenir. Toprakta şişme varsa şüphelenir. Bu işin kuralı alan taramadır. Alan taramayı iyi kullanan kişi, başta 7 hareketi bilen kişi fazla zorluk çekmez.
Gel şimdi bana.
Evet arkadaşlar.
Şu baklava dilimleri, taşları şöyle göstereyim.
Kasa bulma anı yaşamak gibi güzel bir şey yoktur, değil mi? Evet, horasan kırılıyor gördüğünüz gibi. Bu odanın içine beyaz bir horasan atmışlar, yol gibi. Demek ki altta bir şey saklamışlar. Bakın, yol gibi. Demek ki altta bir şeyler var. Burayı kırmak lazım. Yani yere horasan atmışlar. Arkadaşlar, bazı odaların içi ince kumla doludur. Tünellerin içi ince kumla doludur. Ya da mıcırla doludur. 10-15 metre ve 300 metreye kadar dolu olabiliyor bunlar. Burada kırılması gerekir arkadaşlar bunun. Burada mutlaka bir gizli geçit var. Gördüğünüz gibi buranın kırılması lazım. Burayı komple aldığınız zaman diğer geçide geçiyorsunuz. Bir başka macerada bakalım bura kırıldıktan sonra neler bekliyor bizi. Görüşmek üzere. Videonun devamını atacağım. Bana gelirse.
Havadan da diyelim şöyle.
Bakın bu odanın içi arkadaşlar burası. Yani burayı kıracağız. Yumuşak horasan. Bakın yol gibi yapmışlar. O yol gibi yapan yerin sonuna da gidebiliriz. Bakın buraya bir kanal gibi yapmışlar. Bakın. Gördünüz mü?
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Evet, burayı da kırmışlar. Evet, burada giriş var.
Solüsyonlu kral alan tarama çubuklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir test yapacağız. Burada para var. Şurada kayalar var. Mineralli kayalar. Ve şu kabın içinde de su var. Kayalarda ve suda çarpı yapmayacak. Yani toprak altı yağmur sularında çarpı yapmayan dünyada tek çubuktur bu. Solüsyonlu. Burada özel metale odalara, kasalara giden, lahitlere giden özel solüsyondur. Şu gördüğünüzde arkadaşlar özel bağırsak bağıdır. Normal bir ip değil, bağırsakla yapıldı. Şimdi test yapıyoruz. Testi geçeceğiz. Evet, şöyle suyu gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su var. Evet.
Evet, suda çarpı yapmadı. Gördüğünüz gibi taşlarda da çarpı yapmadı. Bakın. Hatta şöyle çarpı yapacağım, açacak. Bakın. Şöyle çarpı yapıyorum. Kendisi açıyor. Ve paralara geldik. Paralarda çarpı yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paralarda çarpı yaptı. Evet. Bu kral alan taramadan almak isteyenler bu videodaki videoyu bize ulaşsınlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sökülüp takılması çok basit. Bakır uçlar. Tamamen bu sökülüp takılma modeli de bana ait. Solüsyon aparat modeli de, patenti de bana ait arkadaşlar. Dünyanın en güzel, hafif. Evet, şimdi bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi paralar. Evet, burada gördüğünüz gibi kayalar. Bakın, buna bile çarpı yapmadı. Ama bu elmas olsaydı çarpı yapardı. Yakut olsaydı çarpı yapardı. Bakın şu kayalara bile çarpı yapmıyor arkadaşlar. Bakın, görüyor musunuz? Bu kayalara bile çarpı yapmıyor. Burada da suyumuz vardı zaten gördüğünüz gibi. Evet. Bu kral alan tarama çubuğu tamamen benim icadım. Bunun arkadaşlar 7 hareketi var. Bunu öğrenmeniz için çubuk 7 hareketi yazın YouTube kanalına. YouTube Define Kralı, YouTube Kral Alan Tarama kanallarına sizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu çubuğu bu hale 7 yıl sonunda getirdim arkadaşlar. Sadece düzgün kullanıp hareketlerini öğrenmeniz yeterli. Define işareti olan yerde 100 bini geçkin define işareti olur. Define işaretlerini dünyada sadece ben çözerim. Onun için hiç uğraşmayın. Alın alan taramayı kullanın, defineye direkt dalın. Evet. Bakın alan tarama ne güzel dönüyor arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Ne kadar rahat dönüyor. Tekleme yok. Rulmanda tekleme olmayacak. Bazı rulmanlar var. Dar boruya girdiği zaman hemen tekler. Ama bu rulman çok şahane bir rulman. Mengeneyle sıkıştırdığım halde gördüğünüz gibi tekleme yok ve canavar gibi dönüyor. Evet arkadaşlar. Bakın.
Tekleme yok. 3 ayda bir şuradan bir makine yağı damlatın ve silin. Gördüğünüz gibi tekleme olmaması lazım. Tekleme olursa sağa sola dönmez, problem olur. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın üstte bile nasıl dönüyor. Evet. Şimdi define avına. Arkadaşlar çubuk şöyle tutulacak. Bakın. Şu tetik bölümü var ya, bakın. Hop. Şöyle. Bu ön tarafta olacak. Yani şu ön tarafta olacak. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şuraları yapıştırmayın. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Bir çubuk boyu arada fark kalsın. Şöyle. Kolları bakın. Şöyle hafif düşürün. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Ve yolda yürür gibi yürüyün. Bakın. Çubuk nereye geliyor? Ve çubuk aynı hizada olacak. Bakın. Aynı hizada. Ve bu kadar arada fark olacak. Hafif çubuğun ucunu düşürebilirsiniz. Kol da hafif. Evet. Gördüğünüz gibi.